Merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün Karaköy'deyiz. Görmüş olduğunuz 600 Sudan dinarı var. Bu 600 Sudan dinarını Merkez Bankası'na gidip bozdurmaya çalışacağız.
Tedavülden kalkmadım o paraya.
Ya dur işte. Bilgi vereyim, niye elimde Sudan dinarı var? 2005 gibi falan babam Sudan'a gitmişti ticaret yapmaya. Susam ticareti. O arada 600 dinar vardı. Şimdi işin kötüsü Sudan dinarı tedavülden kalkmış diye duydum. Sudan sterlini olmuş. Şimdi Merkez Bankası'na gidiyoruz. İnşallah alırlar. Yani çünkü nereden baksan 325 lira falan para yapıyor bu.
Bozduracağız sonra parayı çatır çatır yiyeceğiz.
Çatır çatır yiyeceğiz. Babam da izleyecek, diyecek ki ne ara bozdurdun diyecek. Tabi TL'ye çevirirlerse. Tedavülden kalkmadıysa değil mi Semih?
İnşallah kalkmamıştır ya kolay ya.
İnşallah kalkmamıştır. Parayı yeriz yani.
Çok büyük planlarımız var ama.
Nargile falan içeriz.
Nargile içeriz, çay içeriz.
100 liralık nargile içeriz. Çatır çatır böyle vlog çekeriz. Hadi bakalım. Alacaklar mı? Nerede ha? Aşağıda mıydı? Ha şurada. Evet.
Ya hayır, her şeyden önce inşallah içeri girebiliriz.
Merkez Bankası. Aynen. Bakalım bizi Merkez Bankası'na alacaklar mı? Demesinler siz fakirsiniz falan.
Gerçi kime almıyorlar ya falan. Çirkeflik yapıp gireceğiz artık.
<laughs>
Açın kapıları. Affedersiniz, büyük göt olduk.
Göt olduk. Merkez Bankası dedik.
Ne işi var? Efendim?
Türkiye Cumhuriyeti dedik. Bizi alır dedik, almadılar.
Bunlar?
Dediler ki sizin paranız burada geçmez kardeş dediler. Şu an ağlıyoruz. Biz dediler sadece kendi paramızla iş yaparız dediler falan. Güvenlik dedi bunu. Dedim abi eyvallah. Nerede dedik bu parayı bozduracağız? Dedi fakir dedi, git dedi Taksim'e dedi, Sirkeci'ye dedi. Orada dedi büyük döviz büroları var dedi. Gel dedi, git dedi, gör dedi.
Al dedi çocuklarını dedi, çocuklarını istiyorsan dedi kendini dedi al kendini dedi git dedi nerede kalırsan kal dedi bana.
Bakalım. Şimdi Sirkeci'ye gideriz herhalde. Semih de telefonla konuşuyor. Normalde size bugün başka bir vlog daha çekecektim.
Evet olabilir.
Parayı bozdurana kadar çekemeyeceğim anlaşılan.
Evet olur.
Paramız yok çünkü fakiriz biz. Bakalım bir Sirkeci'ye gidelim ya da kapalı çarşıya falan. Artık yaparlarsa orada yaparlar, yoksa yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar. Sultanahmet'e kadar geldik. Sultanahmet. Ama üzülerek aynen.
Bozduramadık parayı. Yani tedavülden kalkmış para.
Para tedavülden kalkmış.
Büyük hayal kırıklığı.
Aynen. Yani
324 TL olarak hesaplamıştık ama 0 TL ile.
300 aynen kırmızı yanıyor ya. 324 TL olarak gözüküyordu. Ama maalesef Sudan sağ olsun sterline geçmiş. Yani Sudan dinarı yok, Sudan sterlini var artık.
O İngilizler yok mu?
Böyle de saçma bir şey.
O İngilizler var ya.
Ne yapacağım şimdi? Akbilim de yok benim.
5 TL'ye şey yiyeceğiz. Soğuk döner.
Aynen. Sen bana akbil basarsın herhalde değil mi?
Basarım basarım tabii kardeşim.
Basarsın.
Türk parası var cebimde.
Bak.
Sıkıntı yok.
Kardeş kardeşe böyle basıyor. Param yok basacağım dedi.
Türk parasından gerisi yalan arkadaş.
Aynen aga. Yani şimdi 2005'te babam bu parayı bozdurmuş olsaydı o zaman yemiştik işte o parayı. Bana çikolata alırdı. O zamanlar çocuktum da. Çikolata alırdı, bir şey alırdı.
Hayır bir de para 2005'ten beri duruyormuş. İnsan evladı gider onu bozdurur.
He ya.
11 sene geçmiş üstünden.
He ya. Vallahi ya. Rezillik abi ya.
Biz bile üstüne 4-5 kere para değiştirdik yani. Hani birazcık da...
Sudan niye değiştirmesin değil mi abi? Sen de haklısın be Sudan.
Gerçi onlar da 10 sene sonra değiştirmişler ya.
Abi bilmiyorum ne zaman değiştirdiler de.
Bana şey yapın.
Adamlar sterline geçti.
Hayır şimdi sırf onun için kapalı çarşıya geldik. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Yazık oldu yani. Şimdi ben karnım da aç şimdi gömecektim güzel.
Vallahi ya. Vallahi. 2 lira akbil parasından oldum. Ne olacak şimdi? Karaköy'e yürürüz artık karşı.
Karaköy'e yürüyeceğiz artık şimdi.
Ama sen bana basacaktın değil mi?
Ha, sana basacağım kanka da.
<laughs>
Hafız Mustafa'ya gidecektik. Hani bir önceki videomuzdaki mekana gidecektik.
Aynen.
Şimdi tatlılar da var. Şimdi bak şurada bak.
Şuraya baksana abi.
Güzel güzel tatlılar var. Şimdi bak böyle bunlara fakir fakir bakıyoruz işte. Aa.
Bu neye benziyor biliyor musunuz?
Sağlık olsun.
Kemal Sunal'ın cama ekmek bandırmasına benziyor arkadaşlar. Öyle anca bakıyoruz. Yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, bu vlogu da burada bitirelim. Merkez Bankası'na çok teessüf ediyorum. Bizi almadılar. Ya illa dolarımız mı olması lazım? Euromuz mu olması lazım?
Baktı bunlar şey herhalde bunlar.
Şimdi ben salaklık bende. Neden biliyor musunuz? Parayı kapıda gösterdim.
Ha biz bildiğin böyle sudan dinarımız var ha böyle girdik yani.
İçeride gösterseydik. Aynen.
Şey.
Öküz gibi girdik yani. Dedik abicim.
İleride zaman meselesi.
Abicim dedik yani bak bu para var falan. Dedi biz almıyoruz. İşte öküzlük. Girsene direkt içeri.
Allah aşkına çıkar at şu paraları da sinirim bozuldu.
Yok lan koleksiyon onlar. Fotoğrafını da koyarım.
Bari koleksiyon olarak satıcı matıcı çıkarsa bize bari alttan yorum olarak yazın da size satarız belki. Hani vardır belki koleksiyonerleri aranızda.
Oğlum 50 sene sonra bir boka yarar o para.
Evde İran paraları da varmış. Ben bunları anlamıyorum.
Aynen.
Bütün ordu da onun paraları bunlarda var. Gidin bak git bari onları falan bul.
Abi Birleşik Arap Emirlikleri, Sudan, İran, ondan sonra var oğlu var yani, sayısını ben de bilmiyorum.
İran.
Bunları zamanında ben saklıyordum. Kitaplarımın arasında, böyle sevdiğim kitaplarımın arasında. Lan dedim bir gideyim falan. Hani internette kuru da gözüküyor madem. Ama maalesef böyle bozduramadık.
Hadi git şuradan sana akbil basayım da fakir gidelim artık hadi.
Hadi lan bas bana.
Hadi bak.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.